Sanko Holding Yönetim Kurulu Başkanı İş Adamı Adil Konukoğlu, Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'ı makamında ziyaret ederek sohbet etti. Ziyarette bir konuşma yapan iş adamı Konukoğlu, Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'a çalışmalarında başarılar diledi. Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç ise yaptığı konuşmada ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek çok kıymetli iş adamı Sanko Holding Yönetim Kurulu Başkanı Adil Konukoğlu Bey bugün bizi ziyaret ettiler. Kendilerine hem yaptığı nazik ziyaretten hem de ilimiz devam eden yatırımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum diye konuştu. Konuşmalarının ardından Başkan Kılınç ve iş adamı Konukoğlu çeşitli konularda değerlendirmelerde bulunarak bilgi alışverişinde bulundu.